Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlere kamera açıyorum. Yine bir eklenti tanıtacağım. Şimdi yeni bir mikrofon var. Sesim çok kaliteli geliyor ama mikrofon tabii ki de benim değil. Şu an ben Alanya'ya geldim. Alanya memleketim. Kardeşim kendisine mikrofon almış. O da YouTube'da belki biliyorsunuzdur, oyun kanalı var. Videolar falan çekiyor. Bu mikrofona o kadar hasta kaldım ki en yakın zamanda ben de almayı düşünüyorum. Fırsatım olursa alacağım. Bugün eklentimize geçersek, hızlı bir şekilde eklentimize geçersek, geçmeden önce şunu diyeyim size, hem sesim daha güzel gelecek hem de facecam açıyorum, beni görün diye merak etmişsinizdir belki şu ana kadar resimlerden falan görüyorsunuz ama canlı olarak ders anlatırken bir facecam açayım dedim. Burası odam işte, biraz karışık olabilir ama kusura bakmayın. Şimdi şey tanıtacağım, bir tane SEO eklentisi tanıtacağım. Bu SEO eklentisi benim en beğendiğim eklentilerden bir tanesi. İsmi All In Seo Pack diye bir eklenti. Bu eklentiyi genelde bütün WordPress sitelerime eğer temanın SEO desteği yoksa kurarım. Hani öncelikle bu anlatacağım eklentiyi kurmadan önce temanızın SEO desteği olup olmadığını kontrol edin. Varsa ayarları ona göre yapmanız gerekir. Ben şey olarak anlatacağım. Temanızın SEO desteği yok olarak anlatacağım. Hani temanız basit bir tema ve SEO desteği yok diye bakıyorum. Biraz SEO'dan hafif biliyorsanız temanızın SEO desteği olup olmadığına bakabilirsiniz. Mesela nasıl bakabilirsiniz? Mesela en basitinden şurada siteyi görüntüle diyeyim. Bu default temamızın SEO desteği var mı yok mu bakalım. Mesela kaynağı görüntüle diyorum hemen. Burada keywords yazalım. Description yazalım. Gördüğünüz gibi description ve keyword yok. Demek ki bu tema hani SEO'nun birinci maddesini kapsamıyor. Ondan dolayı rahatlıkla ayarlarını bu şekilde yapabiliriz. Hani anlatacağım şekilde yapabiliriz. Temanızın hani eğer mesela şey varsa anahtar kelimeler ve açıklama ana sayfada ve iç sayfalarda zaten kendisi oluşturuyorsa ona göre anlatacağım yerdeki ayarları işaretlemezsiniz. Buna dikkat edersiniz. Şu an hemen tema anlatımına, yani tema diyorum, eklenti anlatımına geçiyorum. Her zamanki gibi eklentiye yeni ekle diyoruz. Tekrar diyorum arkadaşlar, benim en sevdiğim SEO eklentisi budur. Kolay, çok kolay. İçinde birçok şey de var. Kurabilirsiniz. All In Seo Pack diye aratıyoruz WordPress panelimizde. Geldi şu üzgün surat olan. Şimdi kur diyorum.
Biraz yükleniyor. Evet, şu an eklentiyi etkinleştiriyorum. Şimdi ayarlarını göstereceğim. Ayarlara ya buradan ya da buradan girebilirsiniz. Aynı yer zaten. Buradan girdiğimizi varsayıyorum. Genel ayarlar. Burada işte eklentinin Pro sürümü var. Pro sürümüne ben yükseltmedim. Ya yükseltenler varsa Pro sürümüne neler geliyor işte söyleyebilirler. Pro sürümüne ben yükseltmedim. Şimdi bakıyorum. Ayarlara gelince standart URL'ler okey diyoruz. Burası kalacak. Sonra buralar olduğu gibi kalsın. Zaten çok şey değiştirmeyeceğiz. Değiştirilecek birkaç yer var. Set Protocol for Connection URLs var. Auto diyebiliriz. Hani sitemiz eğer işte SSL sertifikamız varsa burayı işaretlememiz gerekir. Yoksa aslında burayı işaretlememiz gerekir. Ki bunlara gerek yok. Auto deyin, o kendisi ayarlasın. Orijinal başlığı kullan pasif olsun. Use schema.org schema.org markup diyor. Şimdi arkadaşlar, eğer burada hani illaki ben kendi özel ayarlarımı yapacağım diyorsanız ve burada yazanları anlamıyorsanız burada soru işareti var. Mesela atıyorum bunu anlamadınız. Soru işaretine tıkladınız, burada işte click the documentation on this setting demiş. Tıklıyoruz, size burada ne olduğunu bize bunun ne olduğunu açıklıyor İngilizce olarak ve burada link de var ayrıntılı bir şekilde. Buradan bakabilirsiniz. Önemli olarak olayları kaydet, işaretlemiyoruz. Şimdi ana sayfa ayarları. Biraz önce demiştim ya hani açıklama, anahtar kelime falan varsa eğer buraları boş bırakın. Yoksa buralara yazabilirsiniz. Mesela ana sayfa başlığı alfa deneme sitesi dedim mesela. Tamamen yazdım. İşte bu yazdığınız şey 60 karakteri geçmesin diyor ama tavsiyem 50 karakter civarında. 60'ı da zorlamanıza gerek yok. O civarlarda şey yapın. Ana sayfa açıklaması. İşte buraya Google'da arattığımızda mesela ne aratalım? Ne aratabiliriz? WordPress desek sadece. Gör, hani şurada yazar ya. İşte hoş geldiniz WordPress'e, hoş geldiniz WordPress'e, hoş geldiniz. WordPress dünyada en çok kullanılan blog sistemlerinden biridir diye bir yazı var ya Google'da gözüken. İşte o yazı burası. Buraya işte 160 karaktere kadar bir şeyler yazın. Yani Google'da aranıldığında ne görülmesini istiyorsanız. Ama o da tavsiyem 130-140 karakteri geçmesin. Yani 120, 130, 140 civarında çok abartmadan yazın. Şuraya bakın hatta kaç karakter bu. En uygunu mesela benim şeylerim çıktı bakın WordPress yazınca. <laughs> Şu an duygulandım yani. Mesela şu kadarlık bir yazı yazabilirsiniz. Kaç karaktermiş bakalım. Şuraya yazalım.
Zaten geçti herhalde. Ha, 120. 120 karakter, 130 karakter civarında yazabilirsiniz. Uygundur yani. Yazdınız. Ana sayfa anahtar kelimeleri diyor. Bunda da tavsiyem 7, 8, 9 anahtar kelime. Yani nasıl? Atıyorum WordPress dersleri, işte PHP dersleri, eğitim CD'si falan, bu şekilde aralarına virgül olarak 7, 8, 9 tane. Yani abartmayın, 7, 8, 9. Başka sen 9'dan fazla, hatta 9'u bile tavsiye etmiyorum. 9'dan fazlası bile şey fazla yani. Eksi puan olarak geri döner size. Şimdi static front page instead demiş. Pasif. Ben 3 tane anahtar kelime yazdım size göstermek için. Şimdi anahtar kelime ayarları etkin. Sonra meta anahtar kelimeleri için kategorileri kullan. Okey diyoruz buna. Ekliyoruz. Meta anahtar kelimeleri için etiket kullan. Okey. Bu da. Sonra işte generate bilmem ne carçurt. Bu da okey diyoruz. Geçiyorum başlık ayarlarına. Başlık biçimlendirme etkin. Başlıkları büyük harfe çevir etkin. Kategorileri başlıklarını büyük harfe çevir. Yine tikli ve etkin. Ve şuralara bu ayarları değiştirmenize gerek yok. Bu ayarlar gayet uygun. Hani İngilizce gördüğünüz yerlere isterseniz nothing found bilmem ne diyeceğinize bulunamadı yazabilirsiniz. Part yerine kısım yazabilirsiniz. Türkçe istiyorsanız oraları. Diğer şu işte yüzdeyle başlayan şeyleri değiştirmeyin. Sadece yerini değiştirebilirsiniz. Hani mesela blog title'ı başa alabilirsiniz. Page title'ı sona alabilirsiniz. Şu ortadaki isimleri değiştirmeyin. Bunlar bir değişken olduğu için mesela orada işte sayfanın adı, bloğun adı. Mesela atıyorum sayfada ne yazdım ben? Bugün size All In Seo Pack dersini anlatıyorum. Mesela ne yazar? All In Seo Pack, şu çizgi var arada, sonra işte fatihçapak.com mesela. Anlatabildim mi? Onun gibi yazar. Özel yazı türlerine gelirsek etkin diyoruz. Yalnızca bu yazı türleri için SEO yazılar ve sayfalar. Gelişmiş seçenekleri etkinleştir, pasif olacak. Geçiyorum tekrardan görünüm ayarlarına. Yazılar, sayfalar. Okey, okey. Geçiyoruz. Şimdi web yöneticisi doğrulama. Google Webmaster Tools doğrulamak için isterseniz FTP'nize dosya atabilirsiniz ama isterseniz de buraya bir kod ekleyerek çok basit bir şekilde doğrulayabilirsiniz. Bing'i de aynı şekilde, Pinterest'i de aynı şekilde doğrulayabilirsiniz. Sonra Google Plus profilinizi buraya girebilirsiniz ve Google Analytics'e bağlayabilirsiniz. Analitik ID'nizi girerek. Analitik ne işe yaradığını biliyorsunuz. Hani sizin ziyaretçi sayınızı, işte nereden geliyor, erkek mi, kadın mı, sonra işte kaç yaş aralığı falan filan günlük olarak, aylık olarak, haftalık olarak sizlere raporlayan bir şey Google Analytics. No index ayarlarına da gelirsek burada bize default olarak 3 tanesini indekslememe şeyi vermiş. Diğerleri için yapmamış. Buraya artık kendi tercihinize göre hangi sayfaları indekslememesini istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Mesela use no index for the 404 page. 404 page'i no index yapsın mesela. İndeks etmesin. Gelişmiş ayarlara gelirsek burada çok değişilecek bir şey yok. Ben sadece şu ikinci bende de otomatik olarak buraya ellemedim. İsterseniz bakabilirsiniz. Hani şuradan bakabilirsiniz. Bu yani burası uygun bir şekilde, sonra işte ayarları güncelle diyorsunuz. Genel ayarlar bitti şu an. Çok çok daha basit bir yere geliyoruz. Performansa gelelim. Biraz performanstan bahsedeyim. Burada işte serverınızın şu alt kısımda bilgileri var. Mesela neler var neler yok anlatıyor mesela bize. Atıyorum şu an benim sitem 22,5 MB'ı kullanıyormuş işte. PHP sürümü 5.4 işte PHP hafıza sınırı charge diye devam ediyor. Sonra plugin bilgileri falan filan. Şimdi öbür pluginleri falan anlatmış. Aktif pluginler. Şunlar size anlattığım dersler. Onları inaktif yaptım çünkü. Bugün bunu anlatıyorum. Aktif olan bu. Şimdi burada burayı ellemenizi tavsiye etmem ama isterseniz elleyebilirsiniz. Yani burası biraz şey teknik. SEO ile de çok alakası yok. Biraz teknik. Özellik yöneticisine gelirsek eğer burada çeşitli mesela XML site haritası ekleyebiliriz. Aktif dediğimizde artık XML site haritamız var bizim. Sosyal medya. Hani mesela Facebook'ta paylaşacağınızda resim gözükmez veya başka bir şey olur yani başka bir sitenizin logosu çıkar ya sadece bütün yazılarınızda. Hani onu halletmek istiyorsanız erkenden aktif dersiniz olur. Robot text çok önemli. Bunu da eklersiniz. İşte sonra zaten diğerlerine bakarsınız. Şu çok yakında olarak gelecekmiş. Mesela burada hemen XML site haritası, sosyal medya, robot text çıktı. Bakalım onlara girelim. 3 tane ayar ekledik. XML site haritası, işte burada ayarları var. Neler var? Mesela XML olunca Google'ı uyar, Bing'i uyar, aktif site haritası indeks etme, İşte haritayı sayfalandır, okey. İşte bilmem ne haritası gönderileri 50.000, okey. Şunlara bakayım, yazı türleri, yazılar, tamam, buralarda tamam. Bu ayarları da ben de ilk defa bakıyorum. Çünkü ben ayrı bir XML eklentisi kullandığım için. Sıkıştırılmış site haritası oluştur, tamam. Robots.txt'e bağlantı, okey. Buralar güzel gibi. URL ekle. Site haritasını güncelle dedik. Bakalım neler oluştu. Site haritanızı görün. Hemen bir site haritamızı açalım şuraya tıklayarak. Gördüğünüz gibi bizim işte site haritamızı gösterdi. Neler gösterdi? Bu arada bunu indiriyor.
Sanırım bu arama motorları için şey yapılmış, oluşturulmuş bir site haritası, sıkıştırılmış site haritası veriyor. Hem biz göremiyoruz. Ya dikkat, gizlilik ayarlarını, atama, okuma ayarlarını bunu değiştirebilirsiniz. Zaten bunu önceden anlattığım bir şeydi. Geçiyorum. Bu size muhtemelen çıkmayacak. Ben bu site burası indekslenmesin diye yapmıştım. Sosyal medyaya gelirsek eğer, burada işte bize soruyor işte default image hangisi olsun. Yani eğer şey bulamazsa, postunuzun içinde öne çıkarılmış görsel bulamazsa hangisini şey yapalım falan filan diye soruyor. Buradan da ayarlara bakarsınız. Artık mesela postunuzun öne çıkarılmış resmi varsa oradan Facebook'ta gözükebilir. Ha, bazen şey olabilir. Eklenti yeni kurmuşsunuzdur. Kurmadan hemen önce bir denemişsinizdir, resim çıkmıyordur. Ama eklentiyi kurduktan sonra tekrar deniyorsunuz. Hala resim çıkmıyor. Ki heyecanlanmayın hemen. Yaklaşık 6-7 saat bekledikten sonra Facebook o sayfanızı ön belleğinden siliyor ve tekrar deneyebilirsiniz. Hani Facebook'tan dolayı tamamen sizin sitenizle alakalı değil. Robot Text de daha önce anlattım mı hatırlamıyorum ama burada işte kurallar veriyoruz. Mesela ne veriyoruz? Diyoruz ki user agent'lar girsin, sokmayacağım sayfalara ekliyoruz. Mesela buraya ne ekliyoruz? Wp-login oraya indekslemesin. Wp-admin yani şurası orayı indekslemesin gibi kurallar verebilir. Robot text'i araştırırsanız bakabilirsiniz oradan. Belki bir dahaki dersimde bu hani SEO dersi sonuçta bu. Anlatabilirim onlardan da ayrıntılı bir biçimde. Eğer videomu ilk defa izliyorsanız diğer videolarımı izlemeyi ve kanalımı tam burada üstte bulunan yere tıklayarak takip etmeyi unutmayınız. Eğer çakılı takipçilerimdenseniz bu videoyu lütfen paylaşın, paylaşın ve beğenin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.